Bu arada son dakika olarak ekranlara da yansıdı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir paylaşımı var. İsterseniz o paylaşımı bir aktarayım. Mehmet Şimşek sosyal medyada şöyle bir paylaşım yaptı. Ekranda da şu anda var. Piyasalarda tedirginlik ve güvensizlik oluşturmaya yönelik kasıtlı haberler dolaşıma sokulmaktadır. Orta vadeli programımızda uygulayacağımız politikaları net bir şekilde ortaya koyduk. Kurala dayalı ve öngörülebilir politikalarımız seçim sonrası dönemde de aynen devam edecektir. Bu çerçevede vatandaşlarımızdan istirham ediyorum, lütfen bizden duymadığınız hiçbir habere itibar etmeyiniz diyor Mehmet Şimşek. Piyasalar için orta vadeli programda uygulanacak politikaların net bir şekilde ortaya konulması, para politikalarının geldiği yer, böyle baktığınız zaman yani ekonomi yönetiminin ekonomiyle ilgili aldığı kararların piyasalar üzerindeki etkisini nasıl değerlendirmek gerekiyor sizce?
Yani yeni ekonomi yönetimi göreve başladığından beri zaten oldukça pozitif bir etkileşim ve haberleşme dilinin kullanıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu gerek yurt içinde sözlü yönlendirme dediğimiz, ki bunu merkez bankalarının çoğu zaman kullandığı bir e, iletişim tarzı, E, gerek yurt içinde gerekse yurt dışında e, bizce geçmişe dönüp baktığımızda e, gerçekten oldukça pozitif bir e, senaryonun olduğunu görmekteyiz. E, Burada zaten böyle bir e, iletişimin olması e, hem yurt içinde hem de yurt dışına gerekliydi. Dolayısıyla bu boşluğu e, bence yeni ekonomi yönetiminin çok da iyi doldurduğunu e, düşünüyoruz. Burada önemli olan şey merkez bankalarının kendini iyi anlatabilmesi. Özellikle yüzünüzü dışarıya döndüğünüzde ülkenize ilişkin makro göstergeleri ve dinamikleri bir şekilde yurt dışına iyi anlatıyor olmanız lazım. Bence şu an o aşamadayız ve belli bir noktaya da gelinmiş durumda. Bundan sonrası artık rakamsal olarak gerçekten makro olarak göstergelerin iyileşiyor olduğu bir boyuta geçmek durumunda kaldığımız bir şey olacak, gösterge olacak.